Ve Orhan Okulu'yu bastırdı, dengesini bozdu. Evet, şu anda güreş ilk defa yere indi. Bakalım burada İsmail Balaban rakibini bloke etti ve bu blokenin sonucunda tabii ki mutlaka kafasında nasıl bir oyun yapacağının kurgusunu, planını yapmıştır. Oradan yeniş oyunu yapma hazırlığına girecek İsmail Balaban. Bunu da hep beraber göreceğiz.
Antalya Korkuteli Küçük
Evet, İsmail Balaban şu anda paça kazıkla havalandırdı ama oradan tersi bulmak istedi ayağınla, başarılı olamadı. Oyun Orhan Okulu oyun yapmasını engelledi. İsmail'in dengesini bozdu. Ama İsmail yine şu anda rakibini dış kazık ve paça iplerinde ele geçirmiş ve bloke etmiş durumda. Boylu boyunca yere yaymış durumda. Yağlı güreş tabiriyle yaymak. Evet, yere şu anda boylu boyunca Orhan Okulu'yu yaydı. Bakalım bu yayış sonucunda İsmail Balaban o pozisyonda nasıl
Serhat Abay, Denizli İş Adamı Sayın Ömer Başak
Bir hamle yapacak.
oyun planı hazırlığı içerisinde.
Arda Kaan Karamıklı, Kumluca Belediye Başkanı Sayın
Evet, İsmail Balaban.
Evet, paça kazıkla havalandırdı.
Yiğit Arda Aluç, Finike Belediye Başkanı Sayın
Ve Orhan Okulu oradan toparlandı ama o da şu anda sağ dizine bir eliyle
Faik Örme Tekstilleri sahibi Sayın
yoklama yaptı, paçasını düzeltti.
Denizli Kale.
Evet, boyundurukta yine şu anda İsmail'i bloke etti. Tabii o da biraz vücut ağırlığını bindirmek istiyor. İsmail de iki elini açtı ve Orhan Okulu faullü şekilde beni boğuyor dedi. Tabii ekranlarımızın orta kadrajında, orta penceresinde de evet, Şaban Yılmaz Serkan Sertürk'ü kötü pozisyona düşürdü orada. Evet, iç kazık ters paçayla Şaban Yılmaz Serkan Sertürk'ü yenerek adını çeyrek finale yazdırdı Şaban Yılmaz.
Evet, kazanan Şaban.
Yaren Özgürlük Meydanı, Antalya Korkuteli. Metin Batum. Erkek kuaförü Sayın Ramazan Ekinci adına güreş yapıyor. Kepez Antalya. Allah Allah, illallah, Muhammed Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Toz koparan, Allah derman versin. Toz koparan, ayak, deste küçük, deste büyük boy pehlivanları çok acele er meydanına. Ayak, toz koparan, deste küçük, deste büyük boy pehlivanları savunmak üzere çok acele er meydanına.
İsmail Balaban tekrar bir hamle yaptı. Orhan Okulu'nun paçasına doğru. Şu an sıkı sıkıya. Evet.
Evet, bu sefer de roller değişti. Orhan Okulu İsmail Balaban'ı bastırdı. Dış kazığı da vurdu şimdi. Sağdan bakalım o da artık bu dış kazıktan sonra nasıl ikinci bir hamleyi uygulayacak, yapacak onun planı içerisinde. Şu anda künde pozisyonuna girdi ama hemen İsmail Balaban o künde pozisyonundan kurtulmak amaçlı uzandı. Tabii İsmail de paçayı ve dış kasnaktan, evet dış kasnaktan kılçığı yerleştirdi ve İsmail Balaban Orhan Okulu karşısında adını çeyrek finale yazdıran diğer başpehlivan İsmail Balaban oldu.
Evet. Orhan Balaban rakibini de
Evet, işte Sarı Fırtına er meydanlarına tekrar geri döndü.
teselli etti. Evet. Fırtına gibi döndü.